Ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın önüne gideceğiz. Çünkü bugün de eylemler devam etti dedik. Bakanlığın önünde e, sarı balonlar e, patlattılar. Neden sarı balon onu da soracağız ve yine bakanlığın önünde tencerenin içine taş koyup kaynattılar. Yani işte bu durumdayız. Cebimizde para yok, tek kuruş yok. Evimizde artık yemek değil ancak taş kaynar dediler. Dilan Alptürk takip etti Hasan Yancı ile beraber. Bir soralım bakalım Dilan, neler yaşandı bugünkü eylemde, memurlar ne dedi?
Seda Selek, dünden bu yana memur emeklisi ve memurların adresi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın önü. Dün üçüncü teklifini sunmuştu Çalışma Bakanlığı ve bu tekliften de memur ve memur emeklisinin beklentisi karşılanmadı. Bugün de Devlet Memurları Konfederasyonu Çalışma Bakanlığı'nın önünde bir kazan kurdu ve kazanın içine taşlar koyarak bu taşları kaynattılar ve biliyorsunuz dün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı açıklama yaptığında üçüncü teklifini sadece iki bin yirmi altı yılı için yüzde on bir, iki bin yirmi yedi yılı için ise yüzde yedilik bir artış vermişti. Bu teklif memur ve memur emeklisinin beklentisini karşılamayınca da memur ve memur emeklileri burada bir protesto yaptı. İsterseniz onlara mikrofon uzatayım. Neler söylerler, neden taş kaynattılar ve neden buradalar?
Tabii ki. Şu an e, bize kamu işveren vekilinin, e, heyetinin yapmış olduğu teklif tam bir sefalet teklifidir. Üçüncü teklifte de herhangi bir bizleri açlık sınırından emeklerimizi, yoksulluk sınırı üzerine de e, çalışanlarımızı taşıyacak bir teklif değil. Oldukça uzak bir teklif. Sefalet teklifi diyoruz. Dolayısıyla bu teklife karşı tepkimizi ortaya koymak üzere bugün buradayız. E, Devlet Memurları Konfederasyonu olarak. E, biraz önce de evet şu andaki elimizdeki ücretler, bizlere reva görülen ücretlerle bizim tenceremizde kaynatılacak tek şey taş. Çünkü bu ücretlerle sadece Temmuz ayı içerisinde yüzde kırk birlik bir kira artışının yaşandığını düşünürseniz bizim almış olduğumuz artışlar kiraya yetmiyor. Bir de kendi e, mutfağımızda, kazanımızda kaynatacak e, maalesef e, para yok. Yani bugün en düşük memur maaşı elli bin lira. elli bin liranın yirmi beş bin lirasını büyük şehirlerde kiraya verdiğiniz zaman elinize kalan yirmi beş bin lira. Bu yirmi beş bin lirayla geri kalan ihtiyaçlarınızı, yani giyiminizi, gıdanızı, efendim çocuklarınızın okul, harçlık e, gibi, e, eğitim gibi birçok masrafını bu yirmi beş bin lirayla karşılama şansınız yok. Dolayısıyla e, bizler, bizler yoksulluk sınırı, yani bugün Türk İş'in açıklamış olduğu dört kişilik bir ailenin e, dengeli bir şekilde beslenebilmesi, giyinebilmesi, ulaşım, eğitim gibi ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için gerekli olan para seksen altı bin lira. Dolayısıyla devletin memuru, devletin omurgasını oluşturan memur Yoksul olmamalıdır. Yoksulluk sınırının üzerinde ücret almalıdır. Biz artık yeter diyoruz. Gerçekten yeter diyoruz çünkü canımız yandı. Yani bu ücretlerle borç batağında insanlar kredi, kredi kartı borcuyla boğuşurken bir taraftan da kamu hizmetini yerine getirmeye çalışıyorlar. Artık bu durumda kamu hizmetinin kaliteli bir şekilde yürütülebilmesi, olması gerektiği gibi yürütülmesi de artık zorluk e, yaşatır bize hale geldi. Bir de e, şöyle bir ifade şeyde bulunmak isterim. E, bir, birkaç gün içeri, e, öncesinde TÜİK'in yayınlamış olduğu sıfır dört yaş e, çocukların e, sayısında bir azalma olduğu ifade ediliyor. E, ve bizim özellikle e, doğurganlık oranımızın oldukça düştüğü, neredeyse bir nokta iki nokta bir olması gereken doğurganlık hızımızın bir kırk sekize düştüğü ifade ediliyor. Bunun gerekçesi sadece diğer şeylerde aramak ya da bunu çözmek, tek başına çözmek için bir takım destekler yetmiyor. Memurunuzun, dört milyon memurunuzun maaşını eğer yükseltirseniz, yoksulluk sınırı üzerine geçirir, çıkarırsanız insanlar çocuk yapmaktan, evlenmekten kaçıyorlar. Dolayısıyla bu insanların da doğurganlık hızını iki nokta birin üzerine çıkarabilecek en azından o dört milyonda böyle bir imkan. Çünkü çocuklarınıza gelecek sağlayamıyorsunuz bu maaşlarla. Siz bir çocuk yapmakta sadece ikinci çocuk için çekiniyorsunuz. Çünkü elinizdeki kaynağı iki çocuğa bölmekle tek çocuğa bölmek farklı. O nedenle ülkenin bekasıdır nüfus, nüfus artış hızı. E, o nedenle de yaşlı bir nüfus istemiyorsak, genç bir nüfus istiyorsak memurlarımıza da burada ekonomik şartlarını o çocuklara iki ya da üç çocuğa bakabilecek bir ücretin verilmesi lazım.
Çok teşekkür ederiz. Evet, e, balon da patlattılar. Burada sarı balonlar patlattılar e, dakikalar önce. Ve bu sarı balonları patlatmalarının sebebi de aslında sözleşme masasında oturan memur senede bir tepkiydi.